Muvahhid ve müşrik ikileminde düşündüğümüzde aslında kahir ekseriyet Allah'tan başka ilahın olmadığına iman eder ve bunu beyan eder. Dolayısıyla bir anlamda Türkiye'nin çoğunluğu ehli tevhiddir diyebiliyoruz bu beyana ve imana. Siz bu beyanatta ve imanda bir eksiklik ya da bir yanlışlık gördüğünüz için mi acaba zaten ehli tevhid olduğunu düşünen insanlara bir de tevhid davetiyle gidiyorsunuz? Ve sizin davetinizin içeriği nedir?
Evet. Şimdi burada galiba şöyle bir ayrım yapılması lazım. Allah'a iman etmekle Allah'a Allah'ın istediği şekilde iman etmek arasında bir fark var. Şimdi ben Allah'a iman ettim demek Allah nezdinde yeterli midir? Veya bunu beyan etmek Allah nezdinde yeterli midir? Benim veya bizim Kur'an'dan ve sünnetten anladığımıza göre yeterli değildir. Mesela örnek verelim. İşte Mekkeli müşrikleri düşünün. Allah'ın varlığına inanıyorlar. Allah'ın yarattığına inanıyorlar. Allah'ın rızık verdiğine inanıyorlar. Her şeyi Allah'ın koruduğuna, hiçbir şeyin Allah tarafından Allah'a karşı korunamayacağına dair çok açık beyanlar var. İşte Mü'minun suresinde Allah onlara 3-4 soru yöneltiyor. Bunlara bu şekilde cevap vereceklerini söylüyor. Ama buna rağmen Allah azze ve celle onlardan imanlarını kabul etmiyor ve onlara bir peygamber gönderip onları yeniden imana davet ediyor. Atamız İbrahim diyorlar. Bir peygambere inanıyorlar. Hayır, siz İbrahim'in yolunda değilsiniz diyor. Onlara yeniden İbrahim'in yolunu anlatıyor. Sebebi şu. Yusuf suresinin sonunda diyor ki وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Onların birçoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler diyor. Demek ki bir imana şirk bulaştırıldığı zaman her ne kadar ben inandım dese bile insan Allah katında o imanın bir karşılığı yok. Zaten En'am suresinde de Allah bunu çok açık bir şekilde beyan ediyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman eden ve imanlarına zulüm bulaştırmayanlar, imanlarına şirk bulaştırmayanlar, işte hidayet ehli olan ve kendilerine güvenlik, emniyet olacak olan insanlar bunlardır buyuruyor alemlerin Rabbi olan Allah. Haliyle peki şu soruyu belki gündeme getirebiliriz. Biraz da bugünle kıyas edebilmek adına. Mesela Mekkeliler ne yapıyorlar da Allah adına var olan bu imanları, bu beyanları geçersiz sayılıyor? Bazı şeyler var. Onların hayatında çok bariz şeyler var. Bir, Allah Celle Celaluhu istiyor ki biz Allah'a dini halis kılarak Allah'a iman edelim. Yani onunla aramıza hiçbir aracı koymadan, onun bize yakın olduğunu, şah damarımızdan daha yakın olduğunu bilerek bütün kulluğumuzu yalnızca ona ve arada hiçbir aracı olmadan sunalım. Ama Mekkeli müşrikler öyle yapmıyorlar. Şöyle düşünüyorlar. Allah çok yücedir diyorlar. Bize günahkar kullarız diyorlar. Bizim Allah'a dua etmemiz olmaz. Allah'tan bir şey talep etmemiz olmaz. Ne yapmalıyız? Bu günahkar ağızlarımızla değil, biz dualarımızı aracı olan salih insanların ruhaniyetine teslim etmeliyiz. Onlar da o duayı götürüp Allah'a ulaştırmalılar diyorlar. Veya şöyle bir mantıkları var. Allah'ı Allah'ın istediği şekilde tanımadıkları için. Diyorlar ki bir kral düşün. Sen bir kralın kapısına araya aracı koymadan gidebilir misin? Gidemezsin diyorlar. Bir şirket müdürüne bugün de bu ifade çok kullanılıyor. Direkt gidebilir misin? Hayır, gidemezsin. Bir aracı bulacaksın. O aracı, o vesile seni Allah'a ulaştıracak diyorlar. Allah da bunu şöyle ifade ediyor. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz onlara yalnızca bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Yani Allah'ı inkar etmek için, müşrik olmak için, ebedi ateşte yanmak için değil. Bilakis Allah'a yakınlaşmak için biz onlara ibadet ediyoruz. Ama Allah tabii ki bunu kabul etmiyor böyle bir şeyi. İki, yine mesela şefaatçilik anlayışı. Diyorlar ki işte Yunus suresinde وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Allah'tan başka kendilerine fayda ve zarar vermeyen bir takım varlıklara ibadet ediyorlar, kulluk ediyorlar ve bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimizdir diyorlar. Yani benim Allah katına gittiğim zaman kendi imanım ve amelim bana yetmez. Mutlaka birilerinin bana şefaat etmesi lazım. Beni Allah katında kayırması lazım ki ben şey yapabileyim, Allah katında sınavı geçeyim diye düşünüyorlar. Şimdi Allah'la aralarına aracı koydukları için Allah onların imanını yok sayıyor. Veya ikincisi mesela biraz önce dediğim Mü'minun suresindeki ayeti düşün. Allah diyor ki onlara sor. Kul limenil ardu ve men fiha. Yer, yeryüzü ve içindekiler kime aittir? Sana Allah'tır diyecekler. Yeryüzünün Allah'a ait olduğunu kabul ediyorlar ama söz konusu yasama olduğunda, teşri olduğunda yeryüzünün Allah'a ait olduğunu unutuyorlar. Bir meclis oluşturuyorlar. Her kabileden seçkin insanlar gelip o meclise katılıyor. Ne yapılabilir, ne yapılamaz, ne helaldir, ne haramdır. Veya atalarının geleneğine bakıyorlar. Yani gelenekte bir şey yapılabilirse onu yapıyorlar.
Evet. Esatir evvelin.
Değilse bunu yapmıyorlar. İşte peygamber geldiğinde diyor ki sizin Allah'ın varlığına, birliğine inanmanız yeterli değildir. Bir, Allah'la aranıza hiçbir aracı koymayacaksınız. İki, Allah'ın dünyasında Allah'ın yasalarıyla hükmedeceksiniz. Çünkü Allah bir kitap gönderdi, Allah bir peygamber indirdi diyor ve onların imanını geçersiz sayıyor. Mesela bundan daha çarpıcı bir örnek var. Bence bunun özellikle üzerinde çok konuşulması, tartışılması lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde Yahudi ve Hristiyanlar var biliyorsun. Şimdi bu adamlar Allah'a inanıyorlar, kitaba inanıyorlar, ahiret gününe inanıyorlar, kıbleye yöneliyorlar, ehli kıble adamlar, namaz kılıyorlar, abdest alıyorlar.
Evet. Evet.
Ama mesela Tövbe suresinde bir ayet geliyor. Müminlerle, onlarla savaş ayetleri inerken şöyle bir ifade var. قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ. Yahudi ve Hristiyanlar için. Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlarla savaşın. Tövbe 29. Bugün bile siz yoldan bir Yahudi'yi çevirseniz deseniz ki sen Allah'a ve ahiret gününe inanmıyorsun, bunu bir kavga sebebi sayar, size saldırır muhtemelen. Şimdi burada bizim şu soruyu sormamız lazım. Bu adamlar ne yaptılar da Allah onların Allah'a ve ahiret gününe olan imanlarını, yani la ilahe illallahlarını Allah Azze ve Celle yok saydı. Bir ayet sonra, iki ayet sonra daha doğrusu işte 30-31 Tevbe. Diyor ki Allah Azze ve Celle İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillahi vel Mesih ibn Meryem. Alimlerini, abidlerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler buyuruyor Allah Azze ve Celle. Üç şey zikrediyor. Yani onların imanını geçersen. Alimleri Rab edinmek ne demektir? Peygamber izah ediyor bunu. İşte Hristiyan bir din adamı Adi bin Hatem iman edince peygamberimizin yanına geliyor. Peygamberin bu ayeti okuduğunu duyuyor. Hayır, biz onlara ibadet etmedik, biz onları Rab edinmedik ey Allah'ın Resulü diyor. Şimdi o şöyle anlıyor. Önlerinde secde ederler, ruku ederler. Rab edinmeyi böyle anlıyor. Ey Adi, onlar Allah'ın helallerini size haram kıldılar. Haramlarını da helal kıldılar. Siz bunu kabul etmediniz mi diyor Peygamberimiz. Evet. İşte bu sizin onlara ibadetinizdir. Yani bu yolla siz onları kendinize Rab edindiniz diyor. Demek ki alim sadece Allah'ın hükümlerini bize tebliğ etmekle mükelleftir ve açıklamakla mükellef. Kendini Allah'ın yerine koyar. Allah'ın haram dediğine helal, helal dediğine haram demeye başlarsa o zaman o alim artık alim olmaktan çıkmıştır. Allah'ın dışında bir Rabbe dönüşmüştür ki Yahudi ve Hristiyanların hayatında bu vardır. Şimdi çok basit bir soru ben size sorayım. Mesela faiz Kur'an'ın en açık yasaklarından bir tanesidir.
Peki şu anda dünyada faiz haram mıdır? Ve kendisine İslam alimi diyen insanlar gerçekten faizin her türüne haram diyecek bir konumda mıdır? Yoksa devletin izin verdiklerinin hepsine başka isimlerle helal, meşru, bu faiz değil deyip bunu meşrulaştırmakta mıdır? Abidlerini Rab edindiler. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Şimdi insanoğlunun arınmaya ihtiyacı vardır. Hepimizin ahlaki anlamda arınmaya ihtiyacı vardır. Ama nasıl arınacağımızı Allah bir şeriatla bize öğretmiştir zaten. İşte namaz, oruç, zekat bunlar hep arınma vesilesidir. Ama insanlık tarihi boyunca mistik bazı insanlar bununla yetinmezler. Yani peygamberlerin getirdiğiyle yetinmezler ve derler ki hayır, daha fazlasını yapacağız. Daha fazlasını yaparak arınacağız derler. Siz eğer bunlara bu yetkiyi verdiğiniz anda Kur'an'dan ve sünnetten arınma metodunu bırakıp abidlerinizin, evliyalarınızın belirlemiş olduğu yollara, virtlere, şunlara bunlara başvurduğunuz anda farkında olmadan onları bambaşka bir yere konumlandırıyorsunuz. Üç, peygamberlerini Allah'ın dışında Rab edindiler. Peygamber Allah'ın kuludur. Siz eğer bir peygambere ilahi vasıflar atfetmeye başladıysanız orada artık o peygamberi peygamber olmaktan çıkarıyorsunuz. Onu bir ilah haline getiriyorsunuz. Mesela peygamberimizin çok ilginç bir ifadesi var. Diyor ki: "La tutruni kema etratin nasara İsa ibn Meryem." Hristiyanların İsa oğlu Meryem'i aşırı övdüğü gibi siz de beni aşırı bir şekilde övmeyin. Bugün kasideler, mevlidler, şunlar bunlar aynı Hristiyanların kendi peygamberlerine yaptıkları övgülerin Peygamber aleyhissalatü vesselam'a Arapçalaşmış, Kürtçeleşmiş, Türkçeleşmiş halidir aslında. Şimdi bunların hepsini yan yana getirdiğimiz zaman ve bu gözle bu topluma baktığımız zaman evet, toplum Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini, peygambere tabi olduğunu beyan ediyor ama bunun gereklerini yerine getirmiyor. Yeniden toplumun imanın, tevhidin, la ilahe illallah'ın topluma yeniden anlatılması, hatırlatılması lazım. Bir de ben bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bence çok önemli bir şey. Şimdi mesela siz diyebilirsiniz ki ya senin bu anlattığın örnek müşriklerle ilgili, ehli kitapla ilgili. Bugün ise biz Allah Resulü'nün ümmetiyiz inşallah. Zaten Allah Resulü'nün bizzat kendisi kendi ümmetinin de Yahudileşeceğini, Hristiyanlaşacağını ve müşrikleşeceğini haber vermiştir. Yani mesela bizim için güvenilir olan kaynaklardan işte Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadis var. Peygamberimiz İslam ümmetine diyor ki لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا وَشِبْرًا وَزِرَاعًا بِزِرَاعٍ. Sizden önceki ümmetlere adım adım, zira zira tabi olacaksınız. Yani böyle onların peşi sıra yürüyecek, her yaptıklarını yap, hatta kelerin deliğine girseler siz de kelerin deliğine gireceksiniz. Soruyorlar Yahudi ve Hristiyanları mı kastediyorsun ey Allah'ın Resulü? Başka kimi kastedeceğim diyor. Demek ki bu ümmetin de Yahudileşme ve Hristiyanlaşma, yani imanını ve ikrarını boşa çıkarma gibi bir tehlikesi var. Başka bir mesela Peygamberimizin uyarısı var aleyhissalatü vesselam, diyor ki benim ümmetimden bir grup putlara tapmadıkça, bir grup da gidip müşriklere ilhak olup onlara katılmadıkça kıyamet kopmayacak. Benim ümmetimde 30 tane yalancı çıkacaktır. Her biri nebi olduğunu söyleyecektir. Oysa Allah'ın son nebisi benim, benden sonra Nebi yoktur. Kim bu putlara tapanlar? Kim bu müşriklere katılanlar? Kim bu Yahudileşenler? Kim bu Hristiyanlaşanlar? Demek ki böyle bir tehlike var. Bizim topluma bu tehlikeyi hatırlatmamız lazım. Bakın, Allah'ın Resulü, insanlara karşı en merhametli olan, insanlara karşı en şefkatli olan, sabahlara kadar ümmeti ümmeti diye gözyaşı döken bir peygamber, günün birinde ümmetinin hak yoldan sapacağını da aynı şekilde beyan etmiş, belirtmiş. Bizde de şu anda bu problemler olabilir. Bunu anlamanın tek bir yolu vardır. İnançlarımızı, ahlakımızı, amellerimizi Peygamberin getirdiği o pak davete yeniden arz edeceğiz. Ne kadarın Yahudileşme, Hristiyanlaşma ve müşrikleşme olduğunu tespit edip ayıklayacağız. Ne kadarın oraya uygun olduğunu tespit edip Allah'a hamd edeceğiz. Bu gözle yaşadığımız dünyaya baktığımızda biz şunu görüyoruz. Evet, bir beyan var ama bu beyan yine Kur'an'ın kendi ifadesiyle, sünnetin kendi ifadesiyle bu beyan boşa çıkmış bir beyan. Ve bugün insanlara bunu hatırlatmak onlara yapılan en büyük iyiliktir. Yani örnek veriyorum, bir kanser hastası doktora gider. 3 haftalık ömrü kalmıştır. Doktorun ona çok iyisin, çok sağlıklısın, dört dörtlüksün demesi yapılan bu bir iyilik değildir. Ona yapabileceği en büyük kötülüktür. Çünkü belki o son 3 haftasında bir şeyler yapabilir. Bugün de itikadi ve ameli olarak bu kadar Kur'an'ın ve sünnetin uzağına düşmüş bir topluma sanki hiçbir sorun yokmuş, sanki bunlar dört dörtlük Müslümanlarmış, Allah katında seçilmiş insanlarmış gibi bir dil kullanmak bence bu topluma yapılan en büyük kötülüktür. Bizim söylediklerimiz topluma çok ağır gelebilir, çok böyle uç gelebilir, çok sert gelebilir ama biraz düşünürlerse eğer aslında bunun onların iyiliği için olduğunu, köprüden önceki son çıkış dünya hayatıdır. Çünkü ahirete intikal ettikleri zaman artık işte ya Rabbi bilmiyorduk, biz duymamıştık, biz görmemiştik deme gibi hiçbir bahaneleri kalmayacak.
Ey iman edenler iman ediniz ayeti de bu bahsettiğiniz temayüllere karşı bir uyarı mıydı?
Tabii yani bu şunu bile gösterir. Allah Resulü'nün yanındaki en seçkin topluluğun bile yer yer tevhidi bilinci tekrardan yenilemek, imanı tekrardan yenilemek, tecdid etmek, bazı şeyleri gözden geçirme ihtiyaçları vardı. Bu kadar uzaklaşmış zaman olarak ve yaşantı olarak da çok açık bir şekilde bu kadar İslam'dan uzaklaşmış bir toplumun bu imanı tecdid etmek, yeniden bazı şeyleri düşünmesi kaçınılmazdır. Mutlaka bunun olması lazım.
Peki Türkiye'de sizce insanlar ile Allah arasındaki rabıtalar ya da aracılar an itibariyle nelerdir? Ya da insanların kendisine Rab bellediği
Birincisi hocalar. En başta insanlarla Allah arasındaki en büyük engel hocalardır.
alimler?
Alimler, hocalar. Allah'la insanlar arasındaki en büyük engel bunlar. Allah'ın rahmet ettikleri müstesna. Kulluk bilincinde olan ve insanları kulluğa davet edenleri bir kenara koyuyorum. Çünkü alimler asli vazifesi topluma Allah'ı tanıtmaktır. Toplumun doğru bir Allah inancına sahip olmasını sağlamaktır. Ama bugün Allah'a sıra gelmiyor. Çünkü arada şeyhler var, gavslar var, sadatlar var, imamlar var, mezhep büyükleri var. Yani toplum önce bir bunları tanıyana kadar zaten ömür yetmiyor. Sıra bir türlü Allah'a gelmiyor. Bugün mesela benim adıma ve bu ülke adına çok üzücü bir şeydir. Birçok dindar insanla oturun, size saatlerce menkıbe anlatabilir. Size saatlerce hikaye anlatabilir. Efsane, öncekilerin masallarından bir şeyler anlatabilir. Ama deyin ki bana biraz da Allah'tan söz et. Nasıl bir Allah'a inanıyoruz? 3 dakika, 5 dakika konuşma orada biter. Ya bu da bize gösteriyor ki Allah'ı çok az tanıyoruz, alemlerin Rabbini. Ama onun dışındaki birçok varlığı Allah'ı tanıdığımızdan daha iyi tanıyoruz. Mesela ben kendimize yönelik de bunu bir öz eleştiri olarak kabul ediyorum. Bunu yazıyorum, arkadaşlarıma da söylüyorum. Şimdi biri bana sorduğunda Bir mezhep imamıyla ilgili çok fazla bilgim var. Ama aynı şeyi bana Kur'an-ı Kerim'de bana anlatılan, bana öncü diye tanıtılan, bunların peşi sıra yürüyün denilen peygamberlerle ilgili birçok peygamberle ilgili çok az bilgimiz var. Burada bir şeyler tersine dönmüş demek. Yani tabii ki imamlarımızı da tanıyacağız. Elbette onları tanıyacağız. Sonuçta ilmi bize kolaylaştıran, bize nakleden insanlar onlardır. Ama onlardan daha öncelikli ve daha önemli tanımamız gereken kişiler var. Onlar da Allah'ın elçileridir. Peşi sıra yürümekle mükellef olduğumuz seçilmiş, seçilmiş insanlardır. Yani bu anlamda birinci şey bu. Birinci engel hocalar, ilim adamları. İkinci büyük engel gelenek. Gelenek bugün insanlarla Allah Azze ve Celle arasında çok ciddi bir engeldir. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi insan genelde bugünün yaralarını sarmak için geçmişi yeniden kurgular. Biraz da yüceltir. Bugün ne kadar eksiğin varsa geçmiş üzerinden temize çekersiniz.
Biraz da kaçmak için, nostalji için.
Kaçmak için zaten nostalji yaparsınız. Ama işte iş gerçekliğe binip o geçmişle yüzleşmek söz konusu olduğunda kendi uydurduğunuz yalanlar sizin geçmişle yüzleşmenize engel olur. Şimdi düşünün, ben geliyorum size diyorum ki siz geçmişle övünüyorsunuz. Ben de size diyorum ki senin geçmişin çok problemli. Bu geçmişin tekrardan Kur'an'a ve sünnete arz edilmesi lazım. Bunun tasih edilmesi lazım diyorum. Tabi bunu kabul etmek çok kolay değil. Onun için gelenek, geçmiş, tarih bugün toplumla Kur'an arasında, toplumla İslam, Allah arasında çok büyük bir engel olarak duruyor. Bir de tabii şöyle bir durum var. İnsan, bu belki çok böyle artık klasikleşmiş ama çok gerçek bir söz. İnsan inandığı gibi yaşamadığında yaşadığı gibi inanmaya başlıyor. Şu anda Türkiye'de özellikle son 20 yılda hususen çok ciddi bir dünyevileşme var. Artık özellikle İslami kesim iktidarın nimetlerinden faydalanmaya başladılar, zenginleşmeye başladı. Düne kadar onlar için hayal olan, çok uzak olan şeyler bugün artık ellerinin altında çok rahat ulaşabildikleri şeye dönüştü. Sağlam bir inanç ve çok güçlü bir ahlak, çok güçlü bir karakter olmazsa insanın dünyanın fitnelerine, dünyanın cazibesine direnmesi mümkün değildir. Bugün yaşadığımız hayat bizimle Allah arasındaki en büyük engeldir. Çünkü gerçek anlamda Allah'a kulluk etmek istediğimizde yaşadığımız hayatı terk etmemiz lazım. Bunu yapamadığımız için, bunu göze alamadığımız için hayatı Allah'a tercih ediyoruz, yaşadığımız hayatı ve şöyle bir sorun oluyor. O yaşadığımız hayatı da Allah'la meşrulaştırıyoruz. Birbirimizi Allah'la kandırıyoruz.
Evet, maşallah.
Mutlaka da bir şeyler buluyoruz. Allah bize hidayet etmezse, ayaklarımızı sabit kılmazsa, elimizden tutmazsa insanın bu cezbedici fitneler karşısında direnmesi mümkün değildir.
Hocam siz